Bodrum Kumbahçe Mahallesi'nde bulunan Zeki Müren Sanat Müzesi'nde yangın ihbarı paniğe neden oldu. Sanat güneşi Zeki Müren'in son yıllarında Bodrum'da yaşadığı ev, sanatçının 1996 yılında kalp krizinden ölümünün ardından 2000 yılında müzeye dönüştürülmüş ve halka açılmıştı. İçerisinde sanat güneşi Zeki Müren'e ait sahne kostümleri, çizdiği desenleri, hayranlarından gelen mektupları, plakları, aldığı ödülleri, özel eşyaları ve bahçesinde Buick Regal marka otomobiliyle heykelinin bulunduğu ve her yıl binlerce ziyaretçinin uğradığı Zeki Müren Sanat Müzesi'nde yangın ihbarı üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Zeki Müren'in ismini taşıyan cadde üzerinde bulunan müzeye ilk olarak Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri geldi. Müzenin kapılarının kilitli olması nedeniyle duvardan çıkan ekipler müze etrafında incelemede bulundu. Çevresinde ağır bir duman kokusunun bulunduğu müzeye gelen itfaiye ekipleri de yine aynı şekilde duvardan çıkarak müze bahçesine girdi. Ekipler yaptıkları kontrol sonrasında müzede yangın olmadığını tespit etti. Ekipler bölgeye yayılan yoğun duman ve kokunun müzenin arkasında bulunan bir evin bacasından çıktığını tespit etti. Öte yandan Zeki Müren Sanat Müzesi'nde bulunan güvenlik önlemleri arasında duman ve ateş sensörünün de olduğu öğrenilirken ekipler gerekli raporların ardından bölgeden ayrıldı.